Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. İkinci el ve sıfır otomobillere dair an ve an son dakika gelişmelerle 3 yıldır karşınızda olmaya devam arkadaşlar. Bugünkü konumuz ikinci el otomobiller ve yangın yeri, satışlar, detaylar. Dilerseniz videomuza geçelim. Buyurun arkadaşlar. Arkadaşlar sizden destek istiyoruz tabii ki. Lütfen sağ alt köşeden 2 saniyenizi ayırarak abone ol butonunu ve bildirimleri açarsanız bizi mutlu edersiniz. Ayrıyetten yorumda yapmanız bizim için önemli ve değerli. Tabii ki beğeniyle beraber dileyerekten çok şey istedik gibi oldu ama eminim ki bize saygı gösterip bunu hakkaniyetle karşılayacaksınız diyerekten biz videomuza devam edelim. Sevgili dostlar, 2022 ocağın artık sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sıfır otomobilleri yakından zaten takip ediyoruz. İkinci el cephesinde arkadaşlar. Son 2-3 aydır gitmiyorum otopazarlarına. Orada da tabii ki nabız ciddi anlamda tutuyoruz. Şimdi ikinci el boyutuna geldiğimiz zaman arkadaşlar sıfırla ikinci el biliyorsunuz birbirine entegre olarak ilerliyor. Buna benzer senaryoları hatırlarsanız geçen sene yine görmüştük. Ne olmuştu arkadaşlar? Bir geçmişe gidelim. Bilen arkadaşlar, takip eden arkadaşlar. Kurla alakalı tabii ki kur 10-11, 11,5'a kadar gelmişti euro kuru. Ne oldu arkadaşlar? Fiyatlar yine astronomik çip krizi, kuru, euro kuru derken arttı, arttı, arttı. Acayip bir köpük oldu. Ondan sonra arkadaşlar yine Aralık sonu, Ocak derken piyasa ikinci el otomatik olarak birdenbire duruldu. Zaten sıfır araba yoktu. Orada da fiyatları da ilerleyen günlerde paylaşacağım arkadaşlar eski argümanlardan. Birdenbire stabil boyuta gelmeye başladı ikinci el araba fiyatları. Bayilerde zaten araba yok. İkinci ellerdeki talep de birdenbire azalmaya başladı. Tek tuk arabalar yine gelmeye başladı ve ikinci elde durgunluk oldu arkadaşlar. 50 bin liralık araba 100 bin lira, 150 bin lira oldu. Ondan sonra peyderpey ufak ufak düşmeler meydana geldi. Bakın yine söylüyorum. Fiyatı düşecek, fiyatı artacak ya da herhangi bir şey söylemiyorum. Şu anki senaryodan bahsediyorum. Geçenlerde olanlardan ne oldu arkadaşlar? Hatta videolarda da var. Fiyatlar belli bir miktar düştü. Kiminde %5, kiminde %20, kiminde %25'e kadar düştü arkadaşlar. 100 bin liralık araba aciliyet durumuna göre, normal duruma göre 75-80 bin liraya kadar düştü. Ama sonra ne oldu? Birdenbire yine Ağustos ayı gibi stabil devam etti. Mayıs, Haziran bir patlama bekliyordu vatandaş. İşte bu arabası elinde olan, ama yine o patlamayı olmadı. Ta ki Ağustos sonu, Eylül gibi derken yine bu sene arkadaşlar ikinci el yine bir biliyorsunuz bir satış çılgınlığı oldu. Bir 2-3 ay boyunca Kasım'ın ortasına kadar. Yani normal serüven, normal sezona kadar. Ve yine ikinci eli şu an arkadaşlar satışlara bakıyoruz. Şu an araba satacak olanlar ikinci elde ciddi anlamda bir durgunluk var. Sıfır araba satılıyor derse yalan olur arkadaşlar. Sıfır araba satışı diye bir şey yok. Mutlaka araba satışı var ama araba satışları ciddi anlamda düştü.
Galerici esnafı bir ara kendi arasında araba al sat işi de yapıyordu. Biliyorsunuz birbirleriyle alım satımları piyasa durduğu zaman ki şu an arkadaşlar ciddi anlamda piyasada ikinci elde bir durağan var. Arabasını satılığa koyanlar, ilanlar artıyor ama 100 bin lira koyduğunuz arabayı örnek veriyorum 2-3 gün satamadınız, bir şey gelmedi. Tabii ki piyasa zaten 50 bin liralık araba 100 bin, 150 bin oldu arkadaşlar. Ne yapıyor vatandaş? 2-3 bin lira fiyat düşürüyor. O düşürdüğü fiyata vatandaş arkadaşlar 70 bin liralar fiyat teklif etmeye, 75 bin lira teklif etmeye başlıyor. Tabii ki bunun içerisinde alsat yapan da var. Normal almak isteyen de var ama normal almak isteyen zaten kendini belli ediyor arkadaşlar. En basit örneği hatırlarsanız bir tane kardeşimizin arabası vardı. Hatta ben de paylaşmıştım satılık diye. Arabanın fiyatını kardeşimiz yazmış arkadaşlar. 270 bin lira aciliyeti vardı, araba alacaktı. 260 bin liraya kadar 267 bin lira mı yalan olmasın fiyatı indirdi arkadaşlar. Arabaya size verilen fiyatları söyleyeyim. 200 bin lira, 230, 240, 245 hatta 50-55 işte bugün geliyorum fiyat ne olur, şöyle yapacağız ne olur. Acayip arkadaşlar piyasada insanlar da var ama standart fiyatını oraya koyduğunuz zaman fiyatta bir durgunluk var. Yani o arabayı satılması için arkadaşlar 240-250 bandına, hatta 230-240 bandına gidiyor. Yani bir durağanlık var arkadaşlar ikinci elde ki bu durağanlık devam edecek. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Benzinin litresi 14 TL oldu. Dizel 14 TL oldu. Vatandaş biraz daha artık temkinli hareket ediyor. Bu eskiden arabayı aldım, kar yaptım modu şu an yok. Yine bekle ve gör politikasına geçilmiş durumda ikinci elde özellikle alım satım yapanlar vesaire. Tabii ki dükkanı, çarkı vesaire işleri döndürmek için aldığı fiyata daha az bir karla mutlaka satış olabilir vesaire olabilir ama şu an gerçekten arkadaşlar ikinci el piyasasında bir durağanlık, bir durgunluk var. Bunun neticesinde fiyatlarını biraz aşağı çekip satmak isteyen vatandaşlar tabii ki bunu yapıyor ama işi bilen demek istemiyorum. Yani bu işten para kazanan arkadaşlar tabii ki şu an bekliyor arkadaşlar. Fiyatlarda ciddi bir indirim yapmıyor. Bunu size açık ve net söyleyeyim. İhtiyacı olan arkadaş fiyatını indiriyor ki ona da zaten teklif yapanlar ona göre teklif yapıyor. Vatandaş arkadaşlar artık biraz bir küstü bu olaya. Yani piyasada nakit sıkıntısı da meydana gelmeye başladı. Vatandaşın bu durumlara aşırı bir şekilde küsmüşlüğü var ki haklı. Çünkü piyasa çok allak bullak arkadaşlar. Artık yani şu zamanda şu olacak, bu zamanda bu olacak. İnanın yani her an her şey olabiliyor sıfır otomobil piyasasında. Akabinde zaten ikinciyi etkiliyor. Biliyorsunuz ülkemizde sıfır otomobil fiyatlarından ikinci eller daha yüksek. Ama Şubat ayında da göreceğiz. Bayilere de gideceğiz zaten. İnşallah sıfır otomobiller bayilerde biraz daha artmaya başlayacak arkadaşlar. Zamanla onun da faydası olacak.
Şu durumda arkadaşlar ben yıllardır hep söylüyorum. İhtiyacı olan arkadaş kendi kararını, kendi mukayesesini edecek arkadaşlar. Kendi fikrini, kendi değerlendirmesini yapacak. İhtiyacı olan ihtiyacını giderecek. Beklemek isteyen bekleyecek, almak isteyen alacak, düşünmek isteyen düşecek. Yani bu tarz durumları piyasanın son durumlarını takip ederseniz zaten size fikir verecektir arkadaşlar. Ama şu an için görünen o ki ikinci el piyasasında durağanlık Şubat ayında da devam edecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu durağanlığın içerisinde yansıma olarak tabii ki dediğim gibi çok da laf ebeliği, çok da ondan bundan bahsetmek istemiyorum arkadaşlar. Sadece bu durumu bilin. Şubat ayındaki videolarla devam edeceğiz. Bayilere gideceğiz. Son an ve an gelişmeleri de sizinle paylaşacağız ve aktarmaya devam edeceğiz. Ama dediğim gibi arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.